Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sezon finali çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Sezon finali çekimleri Suriye'de ve Hasankeyf'te çekiliyor arkadaşlar. Her iki çekim bölgesinden de sizler için fotoğraf ve videolar paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın çekimlerden olan kamera arkası görüntülerini görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisinin çarpıcı bir sezon finali ile ekranlara veda edeceği söyleniyor. Sezon finalinden özel görüntüler, yepyeni paylaşımlar sizlere iletmeye devam edeceğiz. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.